Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Supercar Race Clicker adlı bir oyundayız. Oyunun amacı şu, arabayla gaza basıyorsun, arkandan bir tane kırmızı daire gibi bir şey geliyormuş arkadaşlar. Speed, hızını arttır ve asla o daireye yakalanma adlı bir oyun. Gene Clicker oyunlarında bulduğumuz yeni bir arabalı oyun arkadaşlar. Bu oyunlarda, Clicker oyunlarında arabalı oyunlar bitmiyor. Gerçekten ardı ardına geliyor. Burası şu an bekleme alanı oyunun ve buradan gaza basıp oyuna başlayacağız. Aaron Poppy 1-0. Dostum bas bas bas. Klik diyoruz arkadaşlar, klik. Şu an burada klikle basmamız lazım. Klik diyoruz, klik diyoruz. Araba şu an 60'larda 70'lerde gidiyor. Bu bir Volvo değil. Elektrikli Volvo mu yoksa? Dostum elektrikli Volvo 180 basar. Biz de 180 basacağız galiba. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu tarz oyunlar sizin için bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Allah 160, 170, 180. Dalga geçtim, 187 oldu. Elektrikli araba gibiyim. Elektrikli Volvo bas. Adamlar uçtu ya. Dostum bu nedir dostum, rezil olduk. <laughs> Araba arkada. Oo, kırmızı bir renkli araba önden de böyle görünüyor arkadaşlar. Arabamız güzel. Birazdan Heron Poppy Robux harcayıp coşacak. 185 de gidiyorum. 187'ye bile çıkmadım. Limitör var galiba. Arabayı limitör koymuşlar. Bakın arkadaşlar, zengin bir tane abi önde gidiyor. Biz şu an görünmüyoruz. Hayaletimsi bir şey var. Dostum arkadan bir şey geliyor, gördün mü? Aha geliyor. Denilen şey geliyor. Arkadaşlar kırmızı daire geliyor. Kırmızı daire bize yaklaşıp bizi öldürecek. Eğer hızlı gidemezsek ve böyle bir şey olsun istemiyorum. Aa geliyor. Pandan peşinde. Panda da benim bir tık arkamda. Kaç basıyorsun? Dostum 130'lu bir şey. Erol abi, Erol abi. Hadi bas Erol abi. Ağzımdan gelen araba sesi yapıyorum. Vay, bayağı bir araba var arkadaşlar. Birazdan bunlara bakarız. Allah geldi. Arkadan geldi. Öldüm abi. Dostum bu nasıl bir şey? Arkadaşlar arkadan Hakan bizi yakaladı ve öldük. Bu oyun biraz zor. Bakın şu anda hayalet kızın peşinde. Zengin adamın peşine takılacak. Zengin adam gidiyor. Her neyse biz spin'i çevirelim bakalım ne çıkacak şansımıza. Ne çıktı abi? Galiba bir şey çıkmadı arkadaşlar. <laughs> Evet, burada da yumurtalarımız var. 25 wins yapmamız lazım yumurtayı açabilmek için. İlk yumurta bu. Yani roket gibi bir şey veriyor arkaya büyük ihtimalle. Roket gibi. Hadi bakalım. 25k wins alıyorum. Harry Bobby 499 Robux. Bayıl abi. Bütün paralar bitti mi sanıyorsunuz? Bitmedi arkadaşlar. Oyunun sahibini gene bugün de zengin yaptık. Ve gidip 25k wins açıyorum. Daha harcayacağım para var arkadaşlar, bekleyin. Bakalım 25k wins'ten ne çıkıyor? Oo, common geldi. Çok şaşırdım doğrusu. Zaten nadir gelse şaşırdım. O 1999 hız veriyor. Allah ben giremedim. Dostum bay bay. Belli bir süre sonra girmezseniz kapı kapanıyor. Dostum biz gidiyoruz, sen bekle dostum. O zaman ben biraz daha burada tamamen geçtim.
Kırmızı halka beni yakalasın istemiyorum arkadaşlar. O yüzden. Aha, bunu alalım. Bakalım ne kadarmış. 149 Robux'a. Robux'ta bir tane roketli pet alıyorum. Oyunun sahibi Miami'de kendine bir tane ev alabilir. <laughs> Bütün paraları harcadık. Special diyor. 999 veriyor. Takalım bunu da. Arkaya iki tane roketledim. Harika oldu. Ve burada da aha, nitro takviyesi. Yani 99 Robux'a nitro takviyesi. Dostum yeter yeter dostum. Bitti paralar dostum. Olmaz. Bir tane daha alalım. Nitro da beni uçuracak galiba. Bilmiyorum ne olacak. Evet. Şu karşıda da arabalar var. Arabalara bakalım. Varsa güzel bir tane araba alalım. Arkadaşlar bunlar skin, yani arabanın dış tasarımı. O yüzden bunları alabilmek için nasıl alacağız bilmiyorum. Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? Dostum biz hazırız. Hadi bakalım. Hadi bakalım 23, 22. Bakalım ne olacak. 0 basıyorum. Klik. Klik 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 klik. Oo, 3600'den başladım. 180 nere? 3600 nere? Dostum ne yaptın? Çok coştum panda, çok coştum panda, çok gaza geldim. Bitiyor, hadi bakalım. 3808. Erol Show. Bam, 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 bam. Zengin adama bakın. Zengin adam diyor ki, kardeşim bu çocuk neyin nesidir? Nasıl girdi buraya da biz rezil etti diyor. Evet. Şu anda arkadaşlar hızlıca çok coşmuş durumdayım. Araba 3600'lerde falan gidiyor. Otomatik pilota verip arabayı izleyelim. Araba bir şaheser. Mükemmel. Şunun güzelliğine bakın be. Allah, bana uçtu. Bana ben uçtum. 50K'ya geçiyorum. 75K'ya gidiyorum. 75K. <laughs> Ya gene coştum ben. Birazdan araba alacağım arkadaşlar. Hep pahalı arabayı. Allah bitiyor. 100K mı? Yok artık. Yok artık. Oyunun yapımcısı diyor ki adama bak be. Bu adam da neyin nesi diyor. 100K bitiriyorum. Aha, end mi? End. Vay. Oyun bitti arkadaşlar. 183 bin sim oldu. Bitirdiğim için verdi oyun. Oo, helal. Bitiremeyenler düşünsün. Bu arada oyunu bitirince baştan başlama yok diğer clicker oyunlarındaki gibi arkadaşlar. Burada bekliyorsunuz. Böyle de yeniden doğuş diye bir şey var. Bu da Rabbit'le alınıyor sanırım. Onu boş verin bence. Onu boş verin arkadaşlar. Onu en son videonun sonunda yaparım. Aha, zengin adam ölecek. Zengin adamın peşinde hayalet adam var. Yakaladı onu. Evet arkadaşlar, Waiting Arena'dayız. Klik diyeceğiz. Sonrasında da yarış arabası alacağım kendime. Dostum daha ne alacaksın, yeter dostum. Yetmez. Bir tane daha hızlı bir X80 Proto diye bir araba var, onu alacağım. Araba çok hızlı gidiyormuş. Klik dedik arkadaşlar.
<laughs> Ağzımda araba sesi yapınca araba hızlı gitmiyor biliyorum. Ama çok hoşuma gidiyor. Ama çok hoşuma gidiyor. Evet Eren Poppy gene sevgili seyirciler 25K'ya geçti. Bu çocuk adeta coştu. Bu çocuğu birisi durdursun. Bu çocuk durdurulamaz bir güç oldu. 50K'yı da geçiyor. Eren Poppy durdurulamıyor. 75K'yı da girdi. Aman Allah'ım, çocuk coştu. Bu çocuk coştu. Oyunun yapımcısı. Dostum, oyunun yapımcısı diyor ki zengin oldum, Allah zengin oldum. <laughs> Bir sürü Robux harcadım harbiden ya. Şimdi bir tane daha Robux harcayacağım. Hem de en pahalısını alacağım. Arkadaşlar 100K'ya gene geçiyoruz. Ve bitti. Allah, bitince arabaya bir haller oluyor. Bitirdik mi ya? Arkadaşlar bakın, hayalet pandaları kovalamaya başladı. Pandanın kaçmak şansı gibi bir şey yok. Dostum. Hop, yakalandı. Kar yazıyorsunuz kod bölümüne, 66 tane puan veriyor. Wins veriyor yani. %40 speed, 399 Robux, X80 Proto. Evet, al al al. Al abi, satın al. Hop tak. Oo be. Aero Show X80 Proto. Dostum havalısın. Arkadaşlar yeni arabamızda hemen gidip 500'lükte şunu açalım. Ya adeta coştum ya. Evet, 500 wins'likte kutuyu açıyorum yeni arabanın. Hayır. Oo, nadir geldi. Nadir geldi. Vay. Hayret. Demek ki o kadar Robux harcayınca yapımcı dedi ki buna ben bir tane güzel bir şey vereyim de bu sevinsin. 3 tane roket taktım arkaya. Ortalık karışacak birazdan. Bu arabanın nasıl kalkacağını düşünemiyorum bile. Şahlanacak bence, uçarak kalkacağız. 10 saniye sürecek bitirmem oyunu. Dostum yok artık. Evet. 10 saniye sürmezse bak ben de Hero Puppy değilim, bak görürsün. Ama 10 saniye sürmeyi de bilir arkadaşlar. Dur, öyle şeyler de demeyelim değil mi? Büyük konuşmayalım. Dur şimdi bakalım. Klik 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 klik. Allah, 5800 hız ne demek ya? Böyle bir Formula 1 arabası yok. Bu araba uzaydan gelmiş bir roket gibi kalkacak birazdan. Ortalık toz duman olacak kalkarken. 1 0. O arabayı tutamıyorum yerinde. Arabayı tutamıyorum yerinde. Allah, ortalık karışacak. Aha. Aha da bas. Aha da araba şahlanıyor. O aşağıdan bana bakın. Yok artık. 10 saniyeden daha da kısa sürecek sanırım. Dostum bu nasıl gidiş dostum? Vay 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 vay. Ne arabaymış be. Arkadaşlar 5795'te gidiyorum. Öf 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 diyorum. Arabanın arkasında çok güzel görünüyor. Roketlerin ışıkları, efektleri. Her şey muhteşem. Muhteşem. 100K'ya geçiyorum. Daha onlar oyunun başından geçemediler. Ben oyunu bitirdim. 100K ve oyun bitti.
Abi. <laughs> Abi fazla coştum ben sanırım arkadaşlar. Bence öyle oldu. Evet şimdi arkadaşlar daire ile savaşacağım. Yeşil arabadakiler de pro bu arada. Prolar da girmiş oyuna. Benim bu serverda olduğumu duyup gelmişler. Kimmiş bu çocuk falan dediler bana. Sıfır. Onlar uçarak gidiyor, ben basmayacağım. Arkadaşlar yavaş yavaş gideceğiz. Yavaş gidenlerin hallerinden anlayalım. Abi çok kötüymüş be. Daire gelince onunla savaşacağım. Arkadakiler oyuna yeni girenler. <laughs> Çok kötü bir şey ya. <laughs> Adamlar gelemiyor. O daire geldi. O tam bana gelince ben basacağım. Oyunun yapımcısını çıldırtacağım. Daire ile savaş açıyorum. Dostum o daire seni çiçi ya dostum. Hayır, bu araba oyunun en hızlı arabası ve ben de en hızlı oyuncuyum şu anda. Beni yakalaması zor. Hayalet geliyor. Herkes basmış gidiyor. Ben baştayım. Geliyor arkadaşlar. Azıcık hızlandı. Ben de hızlıyım. O hızlıysa biz de hızlıyız. Eşit bir şekilde gidiyoruz şu anda. Merhaba papi. <laughs> Allah geliyor. Allah hızlanmaya başladı. Arkadaki adamı yuttu an itibariyle. Allah daire coştu. Admin yapıyor. Dostum admin oyunu gider hadi coşturuyor seni. Allah. Allah peşime taktı. Peşime taktı, harbiden peşime taktı. Bas abi araba bir bas. Arkamdan geliyor abi. Allah. Fazla dalgaya aldık oyunu. Oyunu fazla dalgaya aldık arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Yeniden doğuş yap bakalım ne olacak. Yaptık bakalım. 4 tane bir şey oldu. 4 kere yeniden doğdum galiba. Arkadaşlar yeniden doğuş galiba wins fazla veriyor. Şimdi bir gidelim bakalım ne kadar fark edecek. Çok kötü gittim. Öyle bir kovaladı ki çok fena geldi ya. Bas! Arkadaşlar winsler daha fazla geliyor. Yani daha fazla wins veriyor. Yeniden doğuş yapmanızı öneririm. Artık basıyorum gaza gördüğünüz gibi. Daireyle uğraşmam da mahvetti beni az önce. Aaron Papi Show iş başında. Programda Show. Programda da Robux'u var bu arada ama harcamadı çocuk. Dostum ben harcamayayım, boş ver. Tamam harcama. Ben oyunu zaten bütün takipçilere gösterdim. Bitiriyoruz arkadaşlar. Bayağı wins verdi bu arada. Yeniden doğuş yapın. Bir şeyim de silinmedi. And bitti arkadaşlar. 688 wins oldu. Bir 500'lük daha yumurta açalım. Bakalım ne geliyormuş. O 0.01'i veriyormuş oyunun yapımcısı. Oyundaymış diyormuş ki şuna vereyim de şaşırtsın. Videoda coşsun. Common geldi. Allah Allah seni ne yapmasın. Bir kere de güzel bir şey çıkar ya. Her zaman Robux mu harcayacağız kardeşim? Bir kere de şu 500 wins'te aldığımız bir şey güzel çıksın da Robux harcamak zorunda kalmayalım lütfen. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Videomuz burada bitiyor. Bu tarz car clicker'lar, arabalı clicker, koşmalı clicker, güzel şeyler geldikçe sizin için bulup çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.